Tamam tamam geldik işte. Ver Celil tabağını.
Neler yapmışsın anneciğim yine?
Yaptık kızım işte bir şeyler. Kuzularım da yardım etti sağ olsunlar.
Yalan bir kere. Dilan hiç yardım etmedi size.
Bedar.
Sıla, sandalyeye oturtalım.
Yok bir şey yavrum. Korkmayın. Öğlen yediğim bir şey dokundu herhal.
İç anam iç.
Doktor arayacağım ben. İyi değilsin sen.
Yok. Üşütmüştür, geçer şimdi.
Ben kolonya getireyim.
Geçti geçti Sıla, merak etme. Geçti bile. Bak suyu içince iyice iyileştim.
Bedar, iyisin değil mi?
Heh, iyiyim canım.
İyi, iyi.
Kokla. Kokla ana. Bileklerine bileklerine.
Ana iyisin değil.
İyi misin anne?
Geçti yavrum geçti, korkmayın. İyiyim yavrum iyiyim. Geçti. Korkmayın.
Baba, biraz konuşabilir miyiz?
Bir şey yok ağam. Bakma sen. Ara sıra oluyor, sonra geçiyor.
Daha önce böyle bir şey yoktu değil mi? Bu sıradan bir şey değil. Belki bir faydam dokunur. Uzun zamandır susuyorsun da, farkındayım.
Kanser ağam. Göğüs kanseri.
Ne diyorsun baba? Ne zamandır?
Vallahi hemen hemen bir ay oldu. İşte ilaç alıyor. O kemoterapi filan. İşte onu da yapıyorlar. O da bunu halsiz bırakıyor tabii.
Keşke daha önce söyleseydiniz.
Biz kimseye söylemeyecektik. Yani kendimiz hallederiz dedik ama çocukların hiçbirinin haberi yok ağam. Sıla da bilmiyor, aman ağam gözünü seveyim ha.
Sıla sen git bir Bedirhan'a bak haydi.
Bakacağım anne. Uyuyordur şimdi. Ağlasaydı duyardık sesini.
İyiyim hadi.
Mardin'deki evi bu yüzden sattın.
İyiyim yavrum artık iyiyim. Çok şükür iyiyim.